Merhabalar. 26 Kasım 2021 bir cuma akşamı. Evet, çalışıyoruz ama nasıl çalışıyoruz? Kısacık bir örnekle anlatacağım ama inanamayacaksınız. Biliyorsunuz makarna makinamız var. İtalya'dan getirttik. Makarna yapıyoruz ve makarna un alıyoruz. Ayın 19'unda sipariş verdim. 50 kiloluk bir makarna çuvalı 360 lira. Şok oldum ama almak zorundayım. Yapacak bir şey yok. 360 liraya konuştuk. Ayın 19'unda. 25'inde unlarım geldi. 420 lira. Ben döndüm dedim, saçmalıyorsunuz herhalde. Yani benim sipariş verdiğim tarih bu. O günden bugüne getirmeyen sensin. Ondan sonra neden 360 lira oluyor 420 lira? Ablacığım dedi, her gün dedi böyle kurla değişiyor. İnanamadım. Geçen sene aynı unu 170-180 liraya alıyorduk. Belki kuruşuyla beraber şey yaparsak 180 desek daha doğru. Bu esnafın hali çok zor. Yapılan şey bir yerde bir yanlışlık var ama bence bu topyekün yanlış. Bunu alacağız, üreteceğiz, satacağız. Kime satacağız? Nasıl alacaklar insanlar bunu? Esefle kınıyorum. Bunu yapanlara, planlayanlara ya da bunun hala devam ediyor olmasına göz yumanlara teessüf ediyorum. Ancak bu kadar söyleyeyim. Esnaf çünkü artık esnaf yani. Bye.